Aile hayatından bahsettik. İsterseniz şimdi durağımız medrese eğitim yılları olsun. Hocaefendi sekiz dokuz yaşlarında ilkokula devam ederken bir taraftan da ailesine bütün işlerle yardımcı oluyordu. Etrafı toplama, süpürme, yemek yapma, bulaşık yıkama ve davaları gütmeye kadar her işe koşuyordu. Bütün bu koşuşturma içerisinde yine de okumayı ihmal etmiyordu. Hocam, hadisenin bize bakan yönlerini anlamalıyız.
Kıymetli hocam, ben şöyle okuyorum bu hadiseyi. Bizim derslerimiz var diye Rabbimizle olan irtibatımızı, namazımızı, Kur'an'ımızı aksatmamalıyız. Okulda derslerimiz var diye hem maddi hem manevi beslenmemize vesile olan bu mecralardan uzak durmamalıyız. Mentörlük yapabiliriz, bir spor dalı ile meşgul olabilir. Bunların hepsini de tam yapmalıyız. Müslüman planlı programlı yaşamalı. O zaman zaman içinde zaman yaratır Allahu Teala. Her alanda işlerimizi, ibadetlerimizi çok güzel yapmış oluruz inşallah. Hocaefendi bize demiyor mu? Mümin boş kalmaz, canı sıkılmaz. Az sonra yapacağı işin ne olduğunu bilir.
Evet hocam, ne kadar güzel özetlediniz. Hocaefendi hatıralarında Belma isminde ilkokul öğretmeninden bahsediyor. Öğretmeni Hocaefendi ileride bir subay olduğunu hayal ediyor. Yani o yaşlarda onun ileride büyük bir insan olacağını sezmiş ama bu derece olabileceğini aklına gelmemiştir sanırım.
Evet hocam, bin dokuz yüz kırk altı yılında Korucuk'ta ilkokula başladı. Fakat bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Alvar köyüne gidince ilkokulu üçüncü sınıfta bırakır ve daha sonra bin dokuz yüz elli sekizde dışarıdan intiham, intihamla tamamlar. Hocaefendi Korucuk'ta iki buçuk yıl kadar okula gitmiş fakat Alvar'da tekrar başlamamıştı. bin dokuz yüz elli bir yılında babası Ramiz Hoca'dan Arapça dersleri aldı. Emsile ve binadan bir miktar talim etti.
Hocam, emsile ve bina nedir?
Arapça öğrenmek isteyenler ilk olarak bu ilme dair yazılan kitapları okuyarak başlarlar. Bu kitap sarf ilmine dair sırasıyla emsile, bina, maksut kitaplarının bir araya getirildiği sarf mecmuasıdır. Osmanlı medreselerinde yüzyıllarca okutulmuş ve halen de okutulan ve ezberletilen eserlerdir. Arapça gramer dil bilgisi kitapları diyebiliriz.
Ramiz Hoca çevresindekilerin tavsiyesiyle iki üç çocukla beraber Hocaefendi'yi hafızlığa başlattı. Hocaefendi'yi çalıştığı günlerde yarım cüz kadar ezberleyebiliyordu. Kendisi de onunla birlikte çalışır, şevklendirmeye gayret edermiş.
Buradan şunu anlıyorum ki ailesi her halleriyle temsilde örnek oluyorlar. Sonralarda da Hocaefendi kendisi de her haliyle çevresine örnek oluyor.
Evet hocam. Hocaefendi kaç yıllarında hafız oluyor acaba?
On küsür yaşlarındayken diyor Prizma dört eserinde. Daha sonra bin dokuz yüz seksenlerde tekrar dört ayda hafız oldum diyor. Hocaefendi bu gayretlerinin yanında Alvar köyünde Alvarlı Efe olarak bilinen Şeyh Muhammed Lütfü Efendi'den de dersler alıyor. Onun derslerinde öğrendiklerini hemen ev halkına gelip aktarıyor. Babasının camide verdiği vaazlarını da aktarıyor.
Alvarlı Efe Hazretleri'nin aile üzerinde büyük bir etkisi var sanırım hocam.
Evet, hem annesinin ailesinde hem de babasının ailesinde büyük bir bağlılık var Alvarlı Hazretlerine. Hocaefendi, Alvarlı Efe benim ruh dünyamda büyük bir tesiri vardır diyor. Vefatında çok üzülüyor. İlk gözümü açtığım, ruhumu mayaladığım yer tekkedir diyor. Alvarlı Efe en çok atıfta bulunduğu kişiler arasındadır.
Daha sonra ilim aşkı nerede devam ediyor bakalım. Hasankale'de Hacı Sıddık Efendi'nin diye bilinen bir zattan talim ve tecvid okumaya başladı. Ancak Hasankale'de kalacak yer olmadığı için Alvar'dan her gün yedi sekiz kilometrelik yolu yaya olarak gidip gelmesi gerekiyordu. Hacı Sıddık Efendi manifatura işleri yapıyordu. Sadece Allah rızası için talebe okutuyordu.
Ne kadar zor şartlarda ilim öğrenme çabası içine girilmiş değil mi? Demek ki bizim de her koşulda ilim peşinde koşulmamız gerekiyor.
Her haliyle bize bir şeyler anlatıyor. Siz de hadiseleri çok güzel bir nazarla okudunuz hocam.
Teşekkür ederim hocam.